Şimdi bu kadar çalışma yapılıyor. TOKİ'de bölgede ve Mehmet Özeren, Gündoğmuş Belediye Başkanı Mustafa bu. Gündoğmuş Belediye Başkanı bir açıklama yapıyor. Vatandaşa müjde veriyor. Bakın ne söylüyor arkadaşlar.
Evleri kullanılamaz hale gelen vatandaşlarımız için TOKİ tarafından 20 yıl ödemeli, çok cüzi faizlerle 20 yıl ödemeli istedikleri şekilde evleri tekrar yapılacak. Evet. Yani ben şunu söylüyorum, çok eski evi olan vatandaşlar, yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Onlara teselli, devletin teselli hibesi çok fazla. Evet. Evleri kullanılamaz hale gelen vatandaşlarımız için TOKİ tarafından 20 yıl ödemeli, çok cüzi faizlerle 20 yıl ödemeli istedikleri şekilde evleri tekrar yapılacak. Evet. Yani ben şunu söylüyorum, çok eski evi olan vatandaşlar, yani bunu söylemek belki doğru değil ama keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diye düşünüyorum. Onlara teselli, devletin teselli hibesi çok fazla. Evet.
Şimdi bu adam TOKİ'de görevli birisi değil. Bu adamın TOKİ ile herhangi bir ilgisi yok. Bölge belediye başkanı. Tamam. TOKİ'nin sana vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda vatandaşa müjde verebilirsin. Vatandaşın yüreğindeki yangını soğutmak için bir şeyler söyleyebilirsin. Ama kardeşim bu ne ya? Biz öyle evler yapacağız ki vatandaş diyecek ki keşke benim de evim yansaydı. Allah kahretsin. Ya benim derdim bu arkadaşlar. Benim derdim bu. Bu adam çıktı bugün, bakın bu kadar anlattık değil mi? Bu kadar şeyi anlattık. Ve devlet bölgenin her tarafında dakika dakika açıklamalar yapılıyor. Bunlar görülmüyor. Ne görülüyor? Bir getir kardeşim Sözcü'nün bugünkü manşetini. Allah aşkına. Bak, millet can derdinde, TOKİ mal derdinde diyor. Ve bu adamın açıklamasını vermiş. Manşete bakın. Manşete bakın. Sen buna malzeme veriyorsun. Galiba Yeni Çağ'ın manşeti de böyleydi değil mi? Bak.
Yeni Çağ'da da böyle bir manşet var. Yani devletin yapmış olduğu hizmetin gölgelenmesi için AK Partili olduğunu söyleyen bu arkadaş Mehmet Özeren çıkıyor vatandaşla dalga geçer gibi hi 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 ho ho ho, nedir ne diyorsun? He he göreceksiniz. Bu evleri biz bitirdikten sonra öbür vatandaşlar diyecekler ki keşke benim de evim yansaydı. Sevgili başkan, sen senin evinin yanmasını kabul edebilir misin? O vatandaş da kabul etsin. Bu TOKİ bir yıl, 2 yıl her neyse ne zaman, hangi zaman içerisinde yaparsa ne olursa olsun bu insanlar sokakta kalacaklar. Hiç kimse keşke benim evim de yansaydı da ben daha güzel bir evde otursaydım duası etmez. Böyle bir şey olmaz. İşte ben şunu söylüyorum. Bu adamlar AK Parti'yi aşağı çekiyor. Bakın. Candaş Tolga Işık çok güzel bir mesaj atmış. Allah senin ömründen alıp sokak hayvanlarına versin inşallah. Diriye saygınız yok, ölüye olsun bari diyor. Bu başkan ne demiş? Yine burada bir şeyler söylemiş. Candaş da başka bir şey yakalamış. Şimdi bu arkadaş bu mücadeleyi veriyor. AK Parti'yi aşağıya çekme mücadelesi. Recep Tayyip Erdoğan bundan kısa süre önce kurmaylarıyla bir toplantı yapıyor. Ve diyor ki, kardeşim diyor, bir kere diyor tasarrufa gideceğiz diyor. Her müdürün altında bir tane lüks araç ve çakarlı dat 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 bu olmayacak diyor. Ben bir yere giderken peşimde kuyruk gibi herkes uzun kuyruklar oluşturulmayacak diyor. Ve her müdür bir arabada oturmayacak diyor. Bir minibüsle beni takip etmek isteyenler gelecektir ki benim ihtiyaç duyduğum kişiler gelecektir. Dedi mi? Dedi. Ne oldu Marmaris'te? Marmaris'te ne oldu? Bu da ayrı bir mesele, onu da konuşalım. Uzun kuyruklar, uzun kuyruklar. Ya arkadaş ne kadar yalaka varsa hepsi takılmış peşine. Ya orada bir acı var, orada bir öfke var. Cumhurbaşkanı orada ziyarete gitmiş, taziye ziyaretine gitmiş, bir sürü şey.
Polis memuru ya da bölgenin emniyet müdürü talimat veriyor. Zaten kralı gelse o polisi, o yol kesen polisinin yoldaki o şeyi kaldıramaz. Emir altındayız efendim. Bize talimat budur. Müdür talimat veriyor. Kes yolu. Ya kesme kardeşim, kesme. Kesme. Hele böyle bir dönemde sen de bir akıllı mantıklı bir düşün. De ki ya bu kadar insanlar bunlar burada ciğerimiz yanıyor. Biz bu kuyruğu niye oluşturuyoruz? Bu yolu niye kesiyoruz kardeşim diye bil. Yol kesilmiş, kuyruk olmuş 1 kilometre uzak. İtfaiye araçları yangın yerine gidemiyorlar. Ondan sonra orada bir kadın bağırıyor. Katiller, orman katilleri, bilmem ne katilleri. Bu nedir, bu ne rahatsız. Günlerce, 2-3 gündür bu konu üzerinde konuştuk. Şimdi önden, en önde olan Recep Tayyip Erdoğan'ın bundan haberi var mı? Yok. Yok kardeşim. <laughs> Ya adam almış başın şoförü, koruması, Muhsin. Onlar almış gitmişler. Ama burada yol kesilmiş. Diğer kuyruklar devam ediyor. Erdoğan nereden bilsin? Her programı koyuyorlar önüne, geliyor, konuşuyor, gidiyor. Şimdi böyle bir kuyruk, böyle bir şey, manzara beni zaman zaman eleştiren arkadaşlarımın hoşuna gidiyorsa ben bundan sonra hep onların dediği gibi konuşayım. Ya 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 şa şa şa, Tayyip Erdoğan çok yaşa ya da Tayyip Erdoğan'ı yanlışa sürükleyenler çok yaşa. Elbette Tayyip Erdoğan çok yaşa ama yanlışa sürükleyenlere ne diyelim kardeşim? Siz de çok yaşayın. E peki hadi bana söyleyin şimdi bu belediye başkanı. Keşke benim de evim yansaydı diyenler diyecekler dedi diye çok yaşa mı diyeyim ben bu adama? Ya da o yolu kesenlere, o kuyruğu oluşturanlara, o yangını söndürmek üzere giden itfaiye aracını orada bekletenlere ben ya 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 şa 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 mı diyeyim? Sen çok yaşa mı diyeyim? Aslında siz de kızıyorsunuz bazı şeylere. Şimdi bak sabahtan beri bir kez daha söylüyorum, bir kez daha söylüyorum. Bir halk öfkesinin oluşması için bu manzara yetiyor. Aslında siz de kızıyorsunuz bazı şeylere.
Şimdi bak, sabahtan beri bir kez daha söylüyorum, bir kez daha söylüyorum. Bir halk öfkesinin oluşması için bu manzara yetiyor. Biraz oradan, biraz buradan, biraz bu belediye başkanından, biraz öbür taraftan hop birike birike. Ben size bir şey söyleyeyim. Mehmet Metiner bugün tepki göstermiş. Doğru da bir tepki. Tayyip Erdoğan'a bu dönemde o çayı kim attırıyor diyor. Çok yerinde bir soru. Birkaç gündür bu konu tartışılıyor. Ya yangın var orada, çay atılıyor. Kim attırıyor kardeşim? Bu çayı kim attırıyor diye Mehmet Metiner haklı olarak soruyor. Şimdi yine beni eleştirin. Vay sen dönmüşsün. Hele bir tane Kübra diye bir hanımefendi var. Her gün aynı şeyi yapıyor. Artık engelledim yani buraya kadar. Her gün aynı terane. Ya sen işte şöyle, sen böyle. Ya kardeşim.